bin dokuz yüz altmış üç tane e, filyasyon ekibi var. bin dokuz yüz altmış üç filyasyon ekibi nedir? Bir filyasyon ekibi üç kişiden oluşuyor. Bu üç kişiden bir tanesi e, şoför, ulaştırmacı. Bir tanesi e, sağlık memuru veya sağlık teknisyeni veya hemşire.
Hı hı.
Bir tanesi de hekim veya diş hekimi arkadaştan oluşuyor bizde genellikle. E, yani bin dokuz yüz altmış üç taneden bin sekiz yüzü böyle bizdekilerin. E, ve bunlara bir araba tahsis ediyoruz. E, bu araç e, her gün onların emrinde. E, bunlar e, bir gün evvel pozitif olan veya yedi sekiz saat evvel içinde pozitif olanlara ulaşmış oluyorlar. Yani e, sistemimiz şöyle çalışıyor. E, hastanede ve herhangi bir laboratuvarda sizin testiniz sonucu pozitif onaylandığı anda bu arkadaşlarımıza görev olarak geliyor. Hangi arkadaşlarımıza? Siz hangi ilçede oturuyorsanız imke olarak, e, ikamet olarak e, oradaki ilçe sağlık müdürlüğündeki arkadaşlarımızın filyasyon ekibi o bölgeye görevlendirilmiş filyasyon ekibine görev olarak düşüyor, anlık olarak. Ve filyasyon ekibi e, hemen o pozitif vakaya ya telefon açıyor veya gidiyor. E, bu ilk temas ortalaması İstanbul için söylüyorum altı saat. Yani biz siz sonucunuzu, daha doğrusu tahlilinizi veya muayenenizi olduk andan itibaren ortalama altı saat içinde size bizim ekiplerimiz pozitif çıktıysanız ulaşıyor. Yani bu çok kısa süreç. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, kanı taşıyoruz, laboratuvarda çalışıyoruz. Bu laboratuvar P C R testi iki üç saatlik bir süreçten bahsediyoruz. Bu sürecin neticesinde biz yarım saat, bir saat içinde de sonuç bize geldikten sonra biz size ulaşmış oluyoruz. E, tabii bu gece vakti olduğu zaman, yani on, on, on birden sonra olduğu zaman e, biz sabah ulaşıyoruz. Çünkü gecenin bir saati üçte iki şeyi e, alıp da ya kardeşim biz geldik sen pozitif çıkmışsın demiyoruz. Bu ortalama onun için altı saat. Bunun da bilinmesini istiyorum. Biz dokuz saatten de bütün filyasyonu yapıyoruz. dokuz saat filyasyon nedir? O da şu, biz eve ulaştıktan sonra veya kişi ulaştıktan sonra e, onun kimle temas ettiğini soruyoruz.
Hı hı.
Aile içindeyse evin içindeki kişileri temaslı olarak kaydediyoruz. Eğer kişi kırk sekiz saat içinde bir toplantıya gitmişse veya iş yerinde çalışmışsa ona da diyoruz ki nerede toplantı, kimle on beş dakikadan fazla yüz yüze görüştüğün kim var diyoruz.
Hı hı.
Eğer bir toplantıda on beş maskesiz on beş dakika birisiyle toplantı yapmışsa veya yemek yemişse o kişinin de ismini alıyoruz.
Hı hı.
O kişi diyelim aynı ilçede oturmuyorsa başka bir ilçede veya başka bir şehirde oturuyorsa oradaki ilçe sağlıktaki veya ilgili ildeki filyasyon ekibine görev olarak düşüyor ve o da gidip temaslı olarak onun da kaydını yapmış oluyoruz. Böylece esasında salgını lokalize yapıp erken aşamada insanları, riskli insanları e, tedaviye başlatıyoruz veya onları lokal olarak başkalarıyla temas etmesini engellemeye çalışıyoruz. on gün içinde bu insanları da eğer bir hastalık çıkmazsa e, bu insanlar e, rahatlıkla maskeli yine dışarıdaki normal yaşamlarına dönüyorlar.